Bugün Sabahattin Ali'nin Sırça Köşk eserini radyo tiyatrosu biçiminde sizlerle buluşturuyoruz. Oyunumuza hoş geldiniz, keyifli dinlemeler.
Bir zamanlar çalışmaktan çok boş gezmeyi seven üç ahbap varmış. Günleri yollarda umutla hüsran arası savrulurken bir tepeye çıkıp aşağıdaki büyük şehre bakarlar.
Of, şu ovadaki şehre varsak da bir lokma ekmek bulsak.
Bulmaktan ötesi var. Dinleyin. Bu şehirde bir sırça köşk yapacağız. Sonrası bolluk, rahat.
Sırça köşk mü? Ne köşkü? Köşkü nasıl yapacağız?
Yolda anlatırım. Hadi, gelin peşimden.
Şehir, çalışkan insanların memleketiydi. Herkes işinde gücündeydi. Üç ahbap kalabalığın arasından şaşkın şaşkın geçerek aynı sözleri fısıldadı.
Allah Allah, amma da acayip memleket ha.
Evet, öyle. Çok acayip bir memleket gerçekten.
Belki vardır ama biz göremiyoruz. Biraz daha dolaşalım bakalım.
Hey yabancılar, neye şaşırırsınız?
Memleketinizde sırça köşkü göremedik. Ona şaşırıyoruz. Sizin sırça köşkünüz nerede?
Sırça köşk mü? Sırça köşk de nedir beyler?
Sizin yok mu? Öyleyse burada durulmaz. Biz sırça köşkü olan şehre gidelim.
Durun hele, lazımsa biz de yaparız.
Merak ateşi düşünceye karıştı. Eksiğimiz neden olsun dediler ve iş pazarda kararlaştırıldı. Memlekete sırça köşk yapılacaktı. En büyük meydanda kumlar döküldü, ateşler harlandı, sırça duvarlar yükselmeye başladı. Bir kat tamam olunca üç ahbap içeri yerleşti.
Köşkü daha da büyütecek, koruyacak, besleyecek adam ayırın, seçtiğiniz yöneticileri dağıtın. Biz her işinize bakarız.
Derken ikinci kat, ardından üçüncü. Her kata bir görev, her göreve bir görevli. Köşk büyüdükçe içeride oturanlar arttı.
Ben defterciyim. Köşke girip çıkan herkes kayda alınacaktır. Giren ve çıkanın defteri bendedir.
Ben ışıkçıbaşıyım. Köşkün ışıkları benden sorulur.
Ben tahsildarım. Bu köşkün gelirleri benim hesabımdır. Düşeni, vereni ve hakkını saklayanı yazıya geçiririm.
Halk, köşkün yapımında hem parasını hem emeğini ortaya koymasına rağmen dışarıda bırakılmıştı, içeridekileri doyurmakla meşguldü artık.
Sırça Köşk'ün iştahı büyüdükçe büyüdü. Önce halka rica ettiler, sonra emir verdiler, sonra da güç kullandılar. Halktan bu duruma itiraz edenler olmaya başladı.
Bu kadar odaya, bu kadar aylakçıya ne lüzum var?
Elebaşı açıklama yapmak için balkona çıktı.
Şu oda benim odam. Başsız köşk olur mu? Yanı başımdaki yardımcılar, malların hesabı, güvenlik, defter, süpürge, her odanın vazifesi var.
Sözler süslüydü ama boş tencereler daha çok ses çıkarıyordu. Halkın beli bükülürken köşktekiler sefa sürüyordu. Gün geldi, son koyun da istendi. Halk homurdandı, elebaşı balkona çıktı.
Ey millet! Çok verdiniz, çok katlandınız. Ama bakınız, bugün getirilen koyunların hepsini yemedik. Bütün koyunların kelleleri halka dağıtılsın.
İyi ama bu başın beyni yok.
Öyle, siz pişirmesini bilmez, ziyan edersiniz.
Bu kellenin dili de yok.
Onun da lüzumu yok, yemesini beceremezsiniz.
Gözleri de çıkarılmış.
O gözün nasıl kullanılacağını bilemezsiniz.
Herkes elindeki beyinsiz, dilsiz, gözsüz başa baktı. Aralarından bıkmış birinin sesi yükseldi.
Böyle başında bana lüzumu yok.
Elindeki kelleyi köşke fırlattı. O an sessizlik parçalandı. Kelle, sırça köşke çarpıp kocaman bir gedik açtı. Halk bir an sustu, sonra biri daha fırlattı. Ardından bir diğeri. Sırça köşk, kelle yağmurunun altında çatırdamaya başladı. Göz açıp kapayıncaya kadar Sırça Köşk tuzla buz oldu. İçindekilerin çoğu cam kırıkları altında kaldı, kapıya yakın olan az kişi canını zor kurtardı.
Yıkılsın, yıkılsın. Kazandık, sonunda başardık. Yıkılsın.
Halk enkazı temizledi ve onsuz da yaşanabileceğini hatırladı. Halkın ileri gelen ihtiyarları şöyle öğütte bulundu.
Evlatlarım, sakın tepenize bir sırça köşk kurmayın. Ama günün birinde nasılsa kuruluverirse, onun yıkılmaz olduğunu sanmayın.
Peki, en heybetlisini nasıl yıkarız?
3-5 kelle fırlatmak yeter bazen. Yeter ki gözünüz, diliniz, beyniniz yerinde olsun.
Ve şehir, Sırça Köşk'ün yıkılıp sessizliği bıraktığı o anın ardından yeniden emeğin sesiyle doldu, taş ve
Hadi daha hızlı.
Topu buraya at.
toprak yollarında çocukların koşuşturması, tarlalardan gelen insanların dönüşü, çarşıdaki tezgahlardan yükselen sesler.
Sevgili dinleyiciler, Sırça Köşk yolculuğumuz burada sona eriyor. Bu hikayede duyduğunuz her ses, her adım ve her şangır bize aynı şeyi fısıldadı. Bir hikaye biter ama düşüncesi kalır. Yeni oyunlarda yeniden buluşmak dileğiyle kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşlerinizi yorumlarda duymak bizi çok mutlu eder. Hangi öyküyü sahneye taşıyalım, siz söyleyin. Bir sonraki radyo tiyatrosunda görüşünceye kadar sesinize, hayalinize iyi bakın. Hoşça kalın.